Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black 2 tam çözüm bölüm 10'a hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Nimbasa şehri salon lideri Elisa ile savaşarak 4. rozeti almıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Bisikletimizi atladık ve şehri terk etmek için hazırlanıyoruz. Ama burada büyük bir kalabalık var.
Durun orada. Siz çocuklar burada ne arıyorsunuz? Hiçbir şey. Sadece burada bekliyoruz. Hem siz sorularınızla rahatsız olacak kadar ne yaptık ki? Hiçbir şey. En azından bana. Ama sizin gibi Pokemon hırsızlarını asla affedemem. Sadece bilmenizi istiyorum. Öfkemi hissetmeye hazırsınız. Evet. Bugünlerde eğitmenler oldukça asi. Ama sen Pokemon'un gücünü kendi gücünle karıştırmıyor musun? Sizin gibileri aldırış edemem.
Ve sanırım bize saldıracaklar.
Emre, beni koru.
Bana ne abi? Ben mi dedim kavga et diye? Ben kaçıyorum. Tamam. Hacı orada tabii ki yalnız bırakmayacağız. Buradaki eğitmenlerle savaşacağız. Savaşımız başlasın.
Biz pes ediyoruz. Sizin gibi iki çocuğa kaybettiğimize inanamıyorum. Siz güçlü olduğunuz için bunu size anlatacağım. Biz Team Plasma bir şey arıyoruz ve onu bulduğumuzda gizli silahımızın gerçek gücü ortaya çıkacak. Elveda.
Evet, Team Plasma yine muhteşem bir planın peşindeler belli ki. Biz de onlara engel olmaya çalışıyoruz.
5 yıl önceydi. Team Plasma kız kardeşimin Purrloin'i çaldı. Ve onu ona ben hediye etmiştim. O zamanlar sadece bir çocuktum. Hiçbir şey yapamadım. O yüzden güçlenmek zorundayım. İyi iş Emre. Hislerinin kuvvetli olduğunu biliyordum. Pekala o zaman. Dinle, Pokédex'ini doldur. Bu seni güçlendirecek ve daha çok güçlendirecek. Ve böylece bana arka çıkabileceksin. Sana güveniyorum Emre.
Hoşça kal Hacıt. Kendine dikkat et. Hacıt aslında iyi çocuk. Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şehri terk etmek üzereydik. O yüzden Nimbasa şehrinin batısındaki geçitten geçiyoruz ve Rota 5'e varıyoruz. Ama Rota 5'te tabii ki yalnız değiliz. Bianca geldi. Selam Bianca. Hey. Hey. İyi zamanlama. Ben de sana bunu vermek istiyordum. Ve bize Hidden Move 02'yi verdi. Harika. Artık bunun sayesinde istediğimiz yere gidebiliriz. Tada!
O Hidden Machine Fly. Onu savaş dışında kullanıp istediğin yere gidebilirsin. Bu arada Emre. Gizli mağaraları biliyor musun? Tabii ki biliyorum. Bunun hakkında geçen bölümde konuşmuştuk. Ağaçların arasında gizli yollar, patikalar, mağaralar var. Onlara girip orada itemler, Pokemon'lar bulabiliyoruz. Bu taraftan. Bu yerden bir ses geliyor. İyi kulaklarım var. Hadi gidelim. Hadi gidelim Bianca. Bakalım ne duymuşsun. Ama ta buradan gelen sesi duymuş olamazsın. Hadi ama kulakların o kadar iyi olamaz Bianca. Ses buralardan bir yerden geliyor. Kimse var mı? Aa, buldum. İşte burada. Burada bir boşluk var. Oraya sığabiliriz. Hadi gidelim. Gidelim. Ben de varım. Ve içeride bir Pokemon var. Yine yeniden. İnanılmaz. Bu müthiş bir keşif. Harika bir buluş. Ben diğer ağaçları da kontrol edeceğim. Gizli mağara var mı diye. Hoşçakal Bianca. Fly için teşekkürler. Selam Minccino. Ne yapıyorsun? İyi, bizi burada Pokemon'la bıraktı. Bari biz de bu Pokemon'la savaşalım. Karşımızda 21 level bir Minccino ve buradaki Minccino'nun güzel bir ability'si var. Burada Bone Rush gibi hareketlerin hani 2-5 arasında rastgele vuruyor ya, bu tip hareketlerde 5 defa her türlü 5 defa full vurmasını sağlayan bir ability'si var. Ama bizim takımımızda tabii ki Minccino için yer yok. Teşekkürler Minccino. Kendine dikkat et. Hayvan ne güzel burada kendine ortam yapmış. Tek başına takılıyor, dinleniyor. Biz de onun yanına gelip biraz rahatını kaçırıyoruz. Biraz değil, bayağı rahatını kaçırıyoruz ve aynen çıkıyoruz. Oldukça kötü, bence üzücü ama yapacak bir şey yok. Ve şimdi Nimbasa şehrine geri dönmek istiyorum. Hazır Fly'ı almışken takımımıza da bir tane uçan Pokemon katmalıyız ki Fly'la istediğimiz zaman rahatça seyahat edebilelim daha önce gittiğimiz yerlere. Ve bunun için de Nimbasa şehrinde durmayacağız. Rota 4'e gidiyoruz. Takımımıza uçan Pokemon'u Rota 4'te katacağız. Rota 4'e vardık ve Rota 4'te çöllerde ilerlemeye devam ediyoruz. Takımımıza bir uçan Pokemon katmak için. Bundan sonrasında bisiklette devam edemeyeceğiz gibi duruyor ve repel basmakta fayda var. Çünkü bu koyu renk kumlarda vahşi Pokemon'lar çıkıyor ve koyu renk kumlara bisikletle gidersek çakılıyoruz. Çakılmak istemeyiz. Bisikletten kurtulduk, repelimizi bastık ve Rota 4'te ilerlemeye devam ediyoruz. Bu Pokemon'u takıma katmak için buraya Perşembe günü gelmeliyiz ve aradığımız Pokemon Mandibuzz tam olarak burada duruyor. Hadi onunla savaşalım. Avuk!
Mandibuzz tam karşımızda ve 25 level ve ben bu Pokemon'u Speedy Gonzales'e armağan ediyorum. Tam desteğin için çok ama çok teşekkürler. Seni istediğin gibi Mandibuzz yakalayacağım ve ona senin istediğin nickname'i vereceğim. Tabii ki onda savaşmıyoruz. Direkt Poke toplarına giriyoruz ve her zaman yaptığımızı ilk karşılaşmamızda Quick Ball'umuzu atıyoruz. Bakalım onu yakalayabilecek miyiz Quick Ball'la? Hadi bizi yorma lütfen. 1, 2, 3 ve tık, işte bu. Mandibuz'ı böylece tek seferde yine yakalayabildik. Aramıza, takıma hoş geldin Mandibuzz. Dark tipi ve Flying type bir Pokemon. İki türü birden var. Oldukça güçlü ama defansif bir Pokemon. Genelde takımımıza defansif Pokemon katmayız ama bu güçlü bir defansif Pokemon olacaktır. Eminim ki takımda onu çok iyi kullanacağız. Ve onun nickname'i Kara olacak. Kara, takıma hoş geldin. Aramıza hoş geldin. Ve böylece takımımızdaki bir eksiklik daha kapandı. Hem flying type'ımız var hem karanlık tipimiz var. Bu ikisi de bizim çok ama çok işimize yarayacak. Özellikle Rota 5'te hep birlikte göreceğiz. Şimdi ne yapsak? Dowsing Machine'ımızı açalım. TM çantamıza girelim ve Fly'ı Pokemon'umuza öğretelim. Aynı zamanda Pokemon'umuzun hareketlerine de böylece bakmış oluruz. Kara'da Pluck, Nasty Plot, Flutter ve Feint Attack var. 3 tane Dark tipi saldırısı var. Pıp pıp pıp. Special atağımızı yükselten bir saldırı. Ne bu da mı aynısı? Tamam. Okumadım ama bunlardan birini sileceğim. Feint Attack bize lazım olabilir. Bir de Special Attack'lık bir durumumuz yok açıkçası. Saldırılarımız hep fiziksel saldırı. O yüzden Special Attack'ı şimdilik uçurabiliriz. Ve artık Fly'ımız var ve buralardan uçup kaçıp başladığımız yere geri dönebiliriz istediğimiz zaman. Tabii ki biz Nimbasa şehrine döneceğiz şimdilik Rota 5'e geri dönmek için. Ve kocaman siyah kapkara kuşun üzerine bindik ve Nimbasa şehrinde iniyoruz. Teşekkürler Kara. Çok yardımcı oldun. Bıp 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 bıp. Rota 5'e geri dönüyoruz kaldığımız yerden devam etmek için. Ah, önüme geçme. Adama bisiklette yanlışlıkla çarptık. Şimdi burada başka ne yapabiliriz? Burada bir ablamız var. Bu ablamız bize bir paket beri satıyor ve 200 Pokemon lirasına buradan istediğimiz kadar alabiliyoruz. Ben bir tane aldım. Belki kullanırız. Belli mi olur? Karavanın içinde de bir tane aç hizmetçi var. Bu hizmetçimiz çok aç. Yemek istiyor onları pişirmek için. Ve ben de güzel kokan yiyeceklerin olduğunu söylüyor. Ben de onlardan birini ona vermek istiyorum. Az önce aldığımız kolatı versek kaçı satabiliriz? 20'ye, harika. 20 Pokemon lirası hiçbir şey değil ama çok değerli yiyecekler bulup burada satabiliyoruz. Mesela mantar bulduk daha önce. Mantar satmayı denesek Acaba ablamız ne der? Kaç para verir bize? Mantarlar, mantarlar, mantarlar. Free Space'te değil. Burada olabilir. Mantar, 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 mantar. Tiny Mushroom. 500 Pokemon lirası. Harika. Mantarlar bizim hiçbir şeyimize yaramıyor. Onların hepsini buradaki ablamıza verebiliriz. Ama ben daha fazla uğraşmayacağım. Burada vakit kaybetmeyeceğim. Ve burada bir sürü eğitmen var. Onların hepsiyle savaşacağız. Ama onlarla savaşmak için de baştaki Pokemon'umu değiştireceğim. Baştaki Pokemon'umu Kara yapacağım. Neden mi? Buradaki Pokemon'ların hem vahşi Pokemon'ların hem eğitmenlerin çoğu, özellikle eğitmenlerin çoğu böcek tipi, çimen tipi Pokemon'lar kullanıyor. Aynı zamanda dövüş tipi Pokemon'lar kullananlar da var. Bunların hepsini uçan tiple karşılayabiliyoruz ve Kara'yı denemek için güzel bir yer olacak. Savaşlar başlasın. Harika iş Kara, Grid. Elinize sağlık. İki Pokemon'u da yendiniz. Böylece bu yol üzerinde başka eğitmen kalmadı diye tahmin ediyorum. Ve bir gizli bir item bulduk. Hyperpod. Şimdilik Pokemon'larımızın buna ihtiyacı yok tabii ki. Ve burada deli bir kalabalık var. Peki bu deli kalabalık niye toplanmış? Bize anlatmak ister misin mavi saçlı abimiz? Senin 4 tane rozetin var. Belki sen Charles'ı yenebilirsin. Lütfen onu yen benim için. Neden? Ha, anladım. Charles, bu şey Charles değil mi? Kız tavlamaya çalışan Heartbreaker. Aynen, ta kendisi.
Ben Heartbreaker. Benim adım Charles. Ben dikkatimi çeken bir kızı tavlamak istiyorum. O yüzden yeni bir Pokemon savaşında ustalaştım. Adı da Rotation Battle. Ne olduğunu öğrenmek ister misin?
Tabii ki.
Rotation Battle'da savaşa 3 tane Pokemon yollarsın. Pokemon'lardan biri önderliği alır ve diğer ikisi arkada bekler. Asıl mesele Pokemon'ların yer değiştirebilmesi. Ve buna Rotation Battle deniyor. Ben Heartbreaker. Benim adım Charles. Eğer sen bir eğitmensen Rotation Battle'a ne dersin?
Pekala.
İyi bir tutumum var, değil mi? Ben Heartbreaker. Benim adım Charles.
Tamam artık yeter Heartbreaker Charles. Sahayı açın. Biz burada ilk defa bir Rotation Battle yapacağız. Ve Rotation Battle oldukça zevkli ve biraz da Karışık bir savaş. Dediği gibi 3 tane Pokemon'u sağa yolluyoruz. En baştaki 3 Pokemon sağda ve onun Pokemon'ları <laughs> oldukça iyi görünüyor. Levelleri de 26. Buradan güzel XP toplayabiliriz. Bizim 3 Pokemon'umuz da fena değil. Ve asıl mesele şu: 3 Pokemon'un herhangi biri saldırabiliyor. Herhangi biri de savunma yapabiliyor. Hangisini yapacağını bilemiyoruz. Asıl mesele bu. Mesela karşımızda psişik türü bir Pokemon var. Onu Dark tipiyle sarsabiliriz diye düşündüğümüz zaman her an karşımızdaki Pokemon değişebiliyor ve kimin savunma, kimin hücum yapacağını bir türlü bilemiyoruz. O yüzden üçüne karşı avantajlı tür koymakta fayda var. Tabii ki bizim elimizde öyle bir Pokemon yok. O yüzden bam güm saldıracağız gibi görünüyor. Feint Attack. Ah, bize Pluck geldi. Tamam, Pokemon'ların üçünün ikisi uçan tipi olduğuna göre açıkçası kaya tipi kullanmakta fayda var. Bizim Pokemon'larımız arasında da kaya tipi aynen var ve Rock Slide gibi harika bir saldırısı var Grid'in. Bakalım tutturabilecek miyiz? Hayır, kesinlikle tutturamıyoruz. Bu sefer de karşımıza su Pokemon'u geldi. Hiç ama hiç adil değil ve takımının savunmasını arttırdı. Rock Slide tabii ki burada işe yaramayacak. Şimdi yoksa Protect mi yaptı? Neyse, ben göremedim. Önemli de değil. Tekrar Rock Slide deneyeceğim. Pokemon'un değişme ihtimaline karşı aynen sonunda Pokemon değişti ve karşımıza Sigilyph geldi. Bu da savunma arttırıyor. Rakibimiz hep savunmayı oynuyor. Hadi ama birazcık sal kendini. Biraz da oynayabilelim ve süper efektif bir saldırıyla hiç fena vurmadık. Bir kere daha vurduk mu rakibimizin işini bitirebiliriz. Tabii ki Rotation Battle'da dediğim gibi kimin tanklayacağını bilemiyoruz. Bu sefer de karşımıza Archen geldi. Ona karşı yine Rock Slide'la vurabiliriz. Neyse ki kötü bir değişiklik olmadı bizim için ve bir Pokemon'dan böylece kurtulduk. Karşımızda hangi Pokemon'un duracağını bilmemiz için sadece onun karşıda kalması gerekiyor. Yoksa diğer türlü hangi Pokemon'un karşımızda duracağını bilemeyiz. Ve ben bir Rock Slide daha yapacağım. Umarım başarılı olabiliriz. Air Cutter'la bize çok fazla vurmayacaktır. Pokemon'umuzun durumu gayet iyi. Grid oldukça güçlendi. Onu bayağı kastık ve Rock Slide'da bu Pokemon'u da indirebiliyoruz. Peki bir sonraki Pokemon'umuza karşı ne yapacağız? Elimizde süper efektif vuracak bir şey var mı? Sağdaki Pokemon'larımız Kıvırcık, Grid, Kara. Tıt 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 tıt. Açıkçası hiçbiriyle aynen. Bize burada çimen tipi lazım. En iyisi burada yılanı sahaya sokalım. Bir sonraki hamlemizde onun işini bitirelim. Ancient Power geliyor. Bu saldırıyı açıkçası çok ama çok seviyorum. Neyse ki bize çok bir şey yapamadı. Bakalım bizim Leaf Tornado'muz ona nasıl hasar verecek?
Hadi ama ıskaladık mı? Neyse ki Light Screen'ın süresi bitmiş. Bu güzel bir haber. Light Screen'ın süresi bittiği için de özel tip saldırıları daha fazla hasar verebilir. Leaf Tornado gibi. Ve verdiğimiz hasar tabii ki çarpı 4 olduğu için tek atıyoruz ama bayağı uzun bir zorlu bir savaş oldu. Tabii ki bu savaş 3 Pokemon'u yenmek içindi. O yüzden oldukça uzun sürmesi normal.
Bu utanç verici. Senin potansiyelin var. Sen Pokemon'larınla rotasyon battle'ı nasıl kazanacağını anladın. Ben Heartbreaker. Benim adım Charles.
Hadi oradan uzaklaş buradan, hadi git. Belki tekrar karşılaşırız seninle. Sen harikaydın. Charles da. 3 Pokemon, wow, good, iyi, her şey güzel. Tamam, en azından kalabalığı dağıttık, yolumuzu açtık. Artık yolumuza devam edebiliriz. Ama bu rotada yapacaklarımız bitmedi. O yüzden hemen bisikletimizi atlayalım ve gezmeye devam edelim. Bu arka tarafta bizim alabileceğimiz bir şey var mı? Aa, Xtransceiver çalıyor. Arayan kim? Ha, gizemli kişilik Yancy arıyor. Merhaba, Emre değil mi? Demek bu sorun hobin Emre. Görüyorum. Eğlenceli görünüyor. Belki ben de bir gün yaparım. Ops. Arkadaşlarım beni çağırıyor. Gitmek zorundayım. Konuşma için teşekkürler. İyi günler. İyi günler Yancy. Ve yolun sonunda bir item. Bir Hyperpot daha. Repel basalım. Benim için sakıncası yok. Hıp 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 hıp. Tamam. Burada eğitmen var. Eğitmenler var hatta. Onlarla savaşacağız. Savaşlarımız başlasın. Yine koruyucuyu yendiğimiz için ödülümüzü aldık. Cheri Berry. Teşekkürler. Ve yolumuz burada bitiyor gibi görünüyor. Bu itemi alalım. Bir süper repel. Ve şimdi takımımıza yine bir Pokemon katacağız. Evet, bu bölüm takımımıza iki Pokemon katıyor olacağız ve o Pokemon'u burada arayacağız. Onu bulduğumda görüşmek üzere. Ve aradığımız Pokemon'u bulduk. Aradığımız Pokemon bir Gatita'ydı. Onu takımımıza katacağız ve karşımıza tam 23 level çıktı. Burada 21 ile 23 level arasında çıkıyor. İlerideki karanlık koyu çimenlerde ise 23 ile 26 level arasında çıkabiliyor yanılmıyorsam. Ve ona bir kere hasar verdim. Pluck'la vurdum. HP'si bu kadar gitti. Şimdi Poke topunu atmaya başlayabiliriz. Ve ben bu Pokemon'u Pokemon avcısına armağan ediyorum. Tam desteğin için çok ama çok teşekkürler. Sen istediğin gibi Pokemon'u yakalayıp istediğin nickname'i verebiliyorum. Ve Ona direkt Ultra Ball atacağım. Umarım ilk Poketop'unda yakalayabiliriz. Onu yakalama ihtimali oldukça yüksek. Keşke Quick Ball'umuz olsaydı. Quick Ball'la hiç HP'sini götürmeden onu direkt yakalayabilirdik. Ama bu şekilde de yakalama şansımız oldukça yüksek. Ve onu yakaladık. Takımımıza kattık. Ve şimdi sıra geldi ona nickname vermeye. Bıp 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 bıp. Onun nickname'i Pokemon avcısının istediği gibi mezarcı olacak. Hop. Evet, şimdi Repel basıp kaldığımız yerden devam edebiliriz ilerlemeye. Tıt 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 tıt. Artık Max Repel çıksa da biraz daha rahatlasak. Çok daha büyük Repel'ler kullanmak istiyorum. Açıkçası Süper Repel yetmiyor otomatik kullansak bile. Driftveil Drawbridge'e geldik ve benim ekranımda böyle görünen, normalde böyle görünmemesi gereken tüyler var. Bu tüyleri de toplayabiliyoruz. Bu tüyleri daha sonra satabiliyoruz. Ve açıkçası onun dışında çok bir önemi yok bu tüylerin. Ama ben karşıma çıkarsa onları alacağım tabii ki. Ve onlar adım attıkça karşımıza çıkabiliyor. Adım atma sayımıza göre. Ama henüz karşıma başka çıkmadı. Geri dönsem bir tur daha atsam eminim ki birkaç tane daha bulabiliriz. Repel basmamıza gerek yok. Dümdüz bomboş köprüde ilerliyoruz. Keşke bisiklete binseydik. Neyse ki yolumuz bitti ve Driftveil şehrine vardık ama bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.